Selam arkadaşlar.
Herkese merhaba. Gözlüklerimizi çıkaralım. O havalı girişi hemen bırakalım. Biz şu an Aysema ile birlikte Ikea'ya gidiyoruz. Ama nasıl gidiyoruz?
Nasıl gidiyoruz?
İlk defa, yani ben ilk defa bu tiktak uygulamasından araba kiralayacağız ve evimize böyle hızlı yürürsek yetişebiliriz ama hızlı yürümezsek arabamız çalınabilir.
Ben ilk defa değil. Şimdi arabamıza doğru yürüyoruz. Az önce çok güzel arabalarımız vardı. Çaldılar.
Çaldılar. Ne yapacağız? Ikea diye gitmiyoruz aslında yalnızca. Ikea'da yapacağımız hiçbir şey de yok yani bir şey almaya gitmiyoruz.
Biraz bahsedelim. Evimize alışveriş yapabiliriz ama.
Yapabiliriz ama amaç o değil genel olarak.
İhtimaller dahilinde.
Sonra orada Aysema'nın gireceği bazı mağazalar var. Ve öyle eğlenmeye gidiyoruz yani. <laughs> Hesap mı vereceğiz bir de neden gittiğimize dair.
Vermiyoruz.
Arabada görüşmek üzere. Bye.
Hadi be, çıkmadım bir ya.
Ben neredeyim?
Ha.
Arabamıza geldik ve tam ben video başlattığım an açıldı. Woo! Camdan kendimi çekecektim ama camı çatlatmışlar veya benim güzelliğimle çatlamış da olabilir.
Oha, kiralamayı bitirme lan. 2 dakika oldu. Hazırsak
Boş verelim. Oo, onu kapatmamam lazım.
nereye gideceğimizi öğrenebilir miyiz? Yol tarifi açmamız lazım.
Ben biliyorum. Ben direkt biliyorum.
Bizim evin oraya mı çıkayım? O caddeye çıkmam lazım.
Aynen. Sağdan çık.
Müzik.
Arkadaşlar hemen ön kameraya geçiyoruz.
Müzik. Biliyorsun açarsın sen.
Bu güzellik ne? Bilmiyorum.
Snap'te açmanı. Doğum günüm 18.05.
Evet, şu an arabamıza bindik ve yola koyulduk. Aysema kendisi çok iyi bir şoför. Benim ehliyetim olmadığı için 21 yaşındayım. Ehliyetim yok. Ve nereye gidiyoruz? Ikea Anatolium'a gidiyoruz. Ne söylemek istersin?
Şöyle ikiye gideceğimizi söyleyecektim ama benden önce davrandın. Özür dilerim.
Evet, telif yememek için Sayın Lizey'den şarkıyı kapattım. Sola döneceğiz.
Evet ama araba geliyor.
Bay bay. Arkadaşlar yol kaçırdık benim
<laughs> Hiç
şımarıklığım yüzünden. Normalde çok iyi tarif ederim. Bak hiç sallamıyorum.
iyi bir navigasyon hanım değilsin. Navigasyon bayanı.
Bayağı iyi yaparım. Şimdi tekrar navige etmem lazım insanları. Kapatingo.
Ya giden gider yenisi gider. Demem ona geri gel.
Şu an burayı çekmem gerektiği bana arkadaşlarım tarafından söyleniyor.
Şu aynamı çeker misin?
Ben var ya, inşallah telif yemem Sayın Ezel tarafından. Dört yanımda tatlı kızlar işte ya. Bir tanesi de ben miyim acaba?
Alt otopark katına gitmek istemiyorum.
Ikea otopark diye gösteriyor ama. Bul beni o, artık bul beni ya, bul beni o, artık bul beni ya.
Buradan gidişim var mı sence? Az önceki araba gittiğine göre ben de gidebilirim.
Gel yanıma.
Bu yaz ne yapacağız? Planlayalım.
Artık bunu dinlediğimde aklıma sadece şey geliyor.
Ha.
Voleybol oyuncularımız.
Ha aynen.
O kadar çok onlara edit yaptılar ki bu şarkıyla.
Zehra Güneş. Beni görüyor musunuz acaba arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok bu konuda. Neyse ya, bunları niye çekiyorum ki zaten?
Biz de bir yere park edebilir miyiz?
Bye bye. Hile böyle madem, belki de sendin zaten.
Biz de bir yere park edebilir miyiz? Buranın şeyi yok mu ya?
Arkadaşlar ne olduğuna inanamazsınız. Arabayı otoparka kadar bıraktık. Siz galiba en son orada bıraktım.
Sormam lazım. Sadece kalacağım.
Ne oldu biliyor musunuz? Arabanın dışındaymışız. Yani arabanın park etme alanının dışına çıkmışız. Ve o bölgenin içine girmek için E5'in bu tarafına gelmek gerekiyor. Sahil tarafına gelmek gerekiyormuş. Biz de ne anlamı kaldı ki arabayla gitmemizin? Plazanın arkasına park ettik. Şimdi oradan döne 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 metronun alt geçidinden geçerek gideceğiz. Ne anladım ben bu işten? Aysema'nın işleri işte, sakın ona güvenmeyin. Aysema'ya güvenirseniz sonunuz benim gibi olur. Bay bay. Sinirliyiz. O da sinirli ama.
Yapıyor.
Ben odama şu perdeden alabilirim. Çok güzel rengi. Bu arada bunun şey olduğunu biliyordun değil mi? Yerde olan bir şey değil. Havadan gelen bir ışık. Ben odama şu yeşili alabilirim. O kadar güzelmiş ki rengi. Şunu da komodin bile yapabilirim. Hayır, yapamammışım.
Hayır yapamazsın.
Fark ettim fiyatından. Ama bunu yaparım. Ben odama bunu alıyorum. Kaç TL? 219. Yine mi kornişiyle uğraşacağım? Şuna bak, 8,5 metre. Şu zaten benim perde. Aa, aynısı. Kesin bunu aldım ben. Hangi perdeyi aldım merak edenler?
Bir daha tercih. Tercih o.
10 dakika sonra bilecekler hangisini aldığımı.
Almayacağız anne, böyle geziyoruz.
Dönüşüyor. Maskemi takmak istemiyorum içeride. Bir beni uyarana kadar bu maske elimde olacak. Bu arada az önce dedim ki perde alacağım dedim.
Biz koronaya inanmıyoruz.
Bugün almayacağım. Çünkü henüz fikrim yok. Aklım var da fikrim yok işte ya. Uy, ben bu perdeyi asarım. <laughs> Yanımda oflu biri olduğu için çok kötü bir espri yapmış olabilirim.
O kadar kötüydü ki. Çok utandım.
Oy, ben bunu asarım. Giderim de vlogumu çekerim. İyi, midem bulandı kendime. Bu masa bana yeterli arkadaşlar. Özellikle şu Navlinge diye okuyamadığım bu lambayı çok beğendim. Gerçekten acilen ihtiyacım var buna. Maskemi çıkaramıyorum çünkü şurada bir çalışan var.
Bunu çok beğendim ama anlamadığım bir şey var. Altı boş. Niye böyle ki? Yani taşıma sıkıntısı yaşarım. Onun dışında güzel bir zımbırtıymış. Sen ne düşünüyorsun?
Zımbırtı.
Gerçekten böyle çift kişilik bir yatak istiyorum. Ama o yatağı ne yapacağımı daha sonra bilmiyorum. Burada bir kedi ölmüş arkadaşlar. Ben koymadım, bu kedi burada ölmüş. Bay bay. Ölmüş, ne yapabilirim?
Arkadaşlar
Üstümü giyineceğim. Git, lütfen gider misin? Ne? Kedim sahiplendi.
<laughs> sahiplendiriyoruz arkadaşlar. Kediye ihtiyacım yok. <laughs>
Çok acil. Kedi ihtiyacım var, üstüme giyeceğim. O yüzden kapatıyorum maalesef. Eğer benim giyinme odam olmayacaksa... <gasps> Giyinme odam olmayacaksa niye yaşıyorum ben? Çok merak ediyorum. Giyinme odam olmayacaksa ben neden yaşıyorum? Işık da çok güzelmiş arkadaşlar ya.
Burada makyaj yapmayacaksam neden makyaj yapıyorum?
<laughs> Çok güzelmiş ışık ya. Benim ışığım bana yetiyordu zaten de. Neyse. Şu an Ikea'dan çıktık. Yani AVM'nin dışına çıktık.
Hiçbir şey almadığımız için biraz mutsuzum.
Evet. Kuzenimi alacağım. Yani Zeliş'i alacağız ve Watsons'a gidecek miyiz? Aynen gireriz.
Watsons'a gitmemiz lazım.
Bir şeyler almamız gerekiyor. Oradan sonra galiba niye <laughs> içeride maske takmayıp burada maske takıyorsun? TTR Box'a otururuz diye düşünüyoruz.
Maskemizi geri takıyoruz.
Maskemizi geri takıyoruz ve kuzenimizi bekliyoruz. Bakın böyleydi.
Bekleyelim.
Ha?
Bekleyelim.
Evet. Bugün 28 Ağustos mu? 28 Ağustos 2021. Ödüm koptu lan. Böyleydi.
Tarihi gösterecektim.
Evet. Cam bardak olsun lütfen.
Söyler misin? Ay şalım çok kötü.
Zeliş bana yola çıktım da az daha 40 dakikası varmış. Bize AVM'den çıkmıştık, şimdi geri girdik. Oha, çok yakınım. Watsons veya Gratis'ten işimizi halledip SB'ye oturacağız.
Biri öldü şurada.
Bu katta değil.
Öldü.
Ya Vlogception. Of ya. Şu an Zeliş kendine yemek seçiyor. Aç olduğunu söyledi. Bodrum Mantı'ya geldik. Bu arada ben ilk defa geldim. Daha önce hiç gelmemiştim. Biz teşekkürler.
Sade mantı değil miydi?
Biz Aysema ile İsveç köfte yediğimiz için şu an yemiyoruz. Galiba buradan da sahile gideceğiz ya.
Yine araba kiralamayı düşünüyoruz. Zeliş'in valizi var. O yüzden eve gitsek ve oradan eve giderken bir araba kiralasak
Ne olur ilk önce benim ehliyetimi deneyelim mi?
diye düşünüyoruz.
Onun süresi önemli mi? Şu an çok merak ettim.
Bir yerlerde görüşmek üzere.
Değil mi? Ha, sen video mu çekiyordun?
Asla şey yapmaman, fark ettirmemen. Ya işte insanlar insanlara fark ettirmeden çeker ve insanlar insanları fark ettirmeden sever. Aysema da girebilir mi?
Ben de giremiyorum ki. Sadece sen varsın.
Self love. Aşıyı değiştirir misin kuzum? Zeliş'in mantısına çök.
Ben yani nezaketen de olsa dedim ki yer misiniz?
Yediler.
Ben yemedim. Hala Fatma Sena yiyor.
Abart onu, yedin hepsini.
Ne?
Yedin. Artık video koyamazsın.
Abart.
Anık.
Peki abartalım bakalım.
Ben önce aynen arka kamerayla çekeyim o zaman. Yok neyse. Evet, günün en kötü. Yok ya, bir dakika. Başladın mı? Evet, biz Anatolium'dan döndük. Şu an sokağımdayız. Buradan sonra şimdi evde valizi falan bırakacağız. Bir saat içinde tekrar sahile gideceğiz. Kartal sahilde. Starbucks'ta olan varsa bize sıra tutsun. Bye. Benim İstanbul'dan kaçıyorum vlogumu sabote eden sen miydin? Hı? Şişko. Salak olduğum için video çektiğimi sanıyorum ama telefonu kilitleme tuşuna bakmışım.
Evet bak şimdi şöyle göreceğim bak şimdi. Ya gel.
Ya ne önemli ki, kendim açımı biliyorum zaten artık.
Tamam işte ben bilmiyorum artık, bilmek istiyorum.
Ha, okey.
Görmek için.